Evet, bugün günlerden nergis toplama günü. Arkadaşlar, Aralık ayının 27'sindeyiz. Mersin Silifke'deyiz. Harika bir hava var şu anda. O kadar güzel ki her yer. Hava, tabiat, tüm doğa harika. Evet, şimdi biz kaktüs dikimi yapacağız. Şöyle ben vazomu da getirdim. Niçin? Nergis toplamak için. Şöyle etrafta o kadar güzel nergisler var ki. Şöyle yavaş yavaş beraber bakalım. Böyle vazoya topluyorum. Neredeyse bir hafta salon mis gibi kokuyor. Mükemmel bir kokusu var. Nergislere bayılıyorum. Oo, süper. Görüyor musunuz? Çok güzeller maşallah. Evet, tavuklarımız da buraya inmiş galiba. Evet. Blue Astrolorplar. Bilmiyorum görünüyor mu? Şöyle koyalım. Çok güzeller arkadaşlar. Şu altından, kökünden zaten alınmadığı zaman tekrar çıkıyorlar. Daha geçen gün buradan eşimle beraber toplamıştık. Bakın tekrar çıkmışlar. Şöyle çıkan çiçekleri aldığımız zaman çok güzeller. Çok çok güzeller. Nergis'in benim hayatımda çok çok farklı bir yeri var. Ben üniversiteyi İzmir'de Ege Üniversitesi'nde okudum. Tarih okudum. Ve 2 yıl kadar Karşıyaka'da kaldım. Karşıyaka sokakları mis gibi nergis kokardı arkadaşlar. Çünkü çarşısının her iki tarafında böyle mevsimi geldiğinde buket buket nergisler satılırdı. O yüzden aslında nergisi kokladığımda sadece sıradan bir çiçek koklamıyorum. Geçmişe de gidiyorum, üniversite yıllarıma da gidiyorum, sevdiğim arkadaşlarıma gidiyorum. Yani benim için anlamı çok çok fazla. Çok güzel. Rabbim ne güzel ve ne güzel yaratmış. Sanat, sanatkarı gösterir. Bakın üzerlerine. Ay canım ya. Üzerine kuru dallar gelmiş. Ve o aradan bile nasıl güzel büyümüş. Bizim arılarımız da var. Aynı zamanda arılar için de iyi oluyor. Buradan polen alıyorlar. Bal yapıyorlar.
Koklayalım. Oh, mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Çok güzel. Gel bakalım. Sen de orada kalma. Seni de götüreyim. Evet. Bu vazoya su koyduğumuz zaman bir hafta 10 gün bunlar canlı kalırlar. Oo, orada çok fazla. Ben toplayayım onları, en son topladıktan sonra göstereyim. Bakın bayağı da topladım bu arada. Evet. Güzellikler burada. Ah güzellerim benim. Artık bunlara dokunmayacağım arkadaşlar. Biraz aldım. Şöyle vazoyu dolduracak kadar aldım. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Şimdi içine su dolduracağım. Ondan sonra biz çekimimize başlayacağız. Ay, şurada güzel güzel bir canlı gördüm. Oh. Allah'ım sen nasıl güzelsin. Nasıl güzelsin. Senin ismin ne? Harika. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Tabiatta, doğada Rabbimizin yarattığı her şey çok güzel. Düzeni bozan tek canlı insan maalesef. Aslında her şey o kadar güzel, o kadar harika bir ekolojik denge içerisinde yaratılmış. Renkler, birbirine uyum, her şey mükemmel. Keşke barış dolu bir dünyada hep beraber yaşayabilsek. Ama maalesef, maalesef insanoğluna yetmiyor. Yetmiyor. Bu güzelim dünya, bu güzelim tabiat yetmiyor arkadaşlar maalesef. Evet. Hoşça kalın. Bugünlük benden bu kadar.